Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bugün çilek reçeli tarifiyle karşınıza geldim. Abone değilseniz lütfen abone olunuz. Çilekleri altı suyla yıkadım. İçindeki çöplerini temizledim ve dörde böldüm. 1 kilo çileğimiz var. Üzerine yarım kilo toz şeker ekliyorum. Çünkü neden az derseniz çileğimiz çok aşırı tatlı ve çok güzelmiş. Bilseydim daha fazla alırdım. Üzerine şeker ekliyorum ve suyunu salana kadar çileklerimizi tenceremizle kenara alıyorum. Takip edin, saat dakika vermiyorum. Gördüğünüz gibi sulanmış ve bu arada şeker üzerinde tabaka gibi kalmasın diye ocağa alıyorum ve bir tahta kaşık yardımıyla alt üst ediyorum ve karıştırıyorum. Mutlaka karıştırın, kalıp gibi kalmasın toz şekerimiz. Fazla ezmeyelim çileklerimizi. Çileklerimiz de çok olgun bu arada ve çok güzelmiş. Bulursanız kaçırmayın. Bayram sofralarınızı, kahvaltı sofralarınızı renklendirir. 1 kilo çilekten yarım kiloya yakın reçel çıktı. Üzerine kaynamakta olan reçelimizin üzerine yarım limon suyunun yarısını sıktım. Evet, gördüğünüz gibi kaynatmaya başladım. Üzerinde oluşan köpüklerini alacağım. Çok aşırı taşma yapmaya başlayınca ufak göze alıyorum. Ufak gözde iyice kaynamasını bekliyorum. Çileklerin hafif yumuşamasını sağlıyorum. Evet, gördüğünüz gibi üzerinde köpükler oluştu. Bu köpükleri mutlaka alın. Az olunca sorun olmuyor reçelimiz ama çok reçel yaparsanız ileride bozulma, küflenme yapabilir. Evet, gördüğünüz gibi ufak gözle alıyorum çileğimizi ve üzerinin köpüklerinin birikmesi için birazcık ufak gözde altı açıyorum, altını, gazını. Bu sefer köpükler yukarı çıkacak. Asıl suyu aşağıda kalacak çileğimizin. Çok sulu bir çilekmiş. Çok da taneli oldu. Çok aşırı sulu olmadı. Tanesi az olmadı ama çok harika bir reçel oldu. Bulursanız kaçırmayın derim. Sizler de yapın. Şimdiden yapanlara afiyet olsun. Ellerine sağlık dileyelim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi kapağını hiç kapatmıyorum. Kapatınca kara olur derler ama ben hiç kapatmadım. Çok da güzel oldu.
Çok aşırı köpüklenme oluyor. Buna lütfen dikkat edin. Temizlediğinizden emin olun. Bir tane kavanozu, yarım litre kavanozumu çok güzel yıkadım. Bir peçete yardımıyla kuruladım. İçinde su kalmamalı. Evet, gördüğünüz gibi çileklerim yumuşadı. Köpüğü de azalmaya başladı. Bırakmamaya özen gösteriyoruz. Az diye ben fazla üzerinde durmadım. Çünkü şeker bayramında kahvaltı soframızı süsleyecek. Sizlere de yapmanızı tavsiye ediyorum. Evet, gördüğünüz gibi altını açtım. Küçük gözün üzerindekileri de alıyorum. Reçelimiz çok güzel oldu. Soğuyunca tam kıvamında oldu. Ne koyu ne de sulu bir reçel oldu. Çileğin kendi suyu kafi geldi. Evet, reçelimizi karıştırıyorum ve altını kapatıyorum. Ocağımızın bir masanın üzerine alıp kavanozuma dolduruyorum. Gördüğünüz gibi köpük kalmadı. Reçelimiz sulu gibi görünse de ertesi günü açtığımda çok güzel kıvamlı oldu. Yarım kilo kavanoz kadar reçelimiz çıktı. Gördüğünüz gibi ters çevirmiyorum. Kesinlikle çevirmeyelim. Kapağı plastik, ısıyla bozulabilir. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.